İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Beyaz ve mor renk tercih ettim. İlk olarak renkli ipimi alıyorum. Mor ipimle başlıyorum. İpimle üç tane zincir çekiyorum. Orta zincire batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapattım. üç tane kapalı fıstık yaptım. Tepeye bir fıstık daha, dördüncü fıstığım. Kapatmıyorum. bir, iki, üçüncü fıstığın dibine bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. Şöyle. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şöyle iki tane kutumuz oluştu. Çevirdim. Buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şöyle iki tane kutumuz ve iki sıramız oluştu. İpimi koparttım burada. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Beyaz rengimle bir zincir çektim. Şöyle tepe noktasına sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim buraya.
Bir tane fıstık yaptım, kapattım. <clears throat> Bir zincir çektim, bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, <clears throat> bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir tane tekli fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden topladım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. Kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Burada arkadaşlar bakın iki tane sıramız oldu. Bu şekilde yapalım. Ben de sıramı tamamladım. Size sayısını vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir, iki, üç, dört sıra olana kadar yaptım. Bir zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Şimdi bir zincir çekiyorum beyaz ipimle. Şöyle bakın şuradaki köşe kısmına batıyorum. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bir zincir çektim. Buraya bir tane tekli fıstık yaparak başlıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, ikisini birden topladım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın iki kutu yaptım, çeviriyorum. Tekrar buraya başlangıç olduğu için bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir çektim. Bir fıstık tepeye, bir fıstık karşıya.
İkisini birden topladım. Bir zincir çektim. Bu şekilde bakın iki sıramızı yaptık. Bunu dördü tamamlayacağız. İpimizi kopartacağız. Köşeye batıp burayı da aynı şekilde dört sıra olana kadar yapacağız. Daha sonra da burayı da buradaki gibi yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bakın dört tane bu şekilde kenar kısımlarını yaptık. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Renkli ipimle bir tane zincir çektim. Şöyle kenar noktasına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane tekli fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi köşe kısmındayız. Buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Bir, iki, üçüncü fıstığın dibine bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada arttırma yaptık. Bunu bütün köşe kısımlarında yapacağız arkadaşlar. Bu köşelerde arttırmamızı yapacağız. Diğer kısımlar ikili olarak toplanacak. Şimdi tepeye tekrar bir fıstık, karşıya bir fıstık, İkisini kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Bakın karşıya bir fıstık.
Bu ortayı arkadaşlar atlıyorum. Diğer dilimdeki fıstık tepesine de bir fıstık. Şöyle üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Bakın üçlü olarak orta kısımlarını da üçlü olarak kapatıyoruz. Şimdi tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar köşe kısmına gelene kadar ikili topluyoruz. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık, köşeye bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi buraya bir tane köşe kısmındayız. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bakın tam bu köşe kısmındayız. Tepeye tekrar bir fıstık. Şöyle köşeyi, yani bir, iki, üçüncü fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bir zincir çektim. Bakın yine köşe kısmına geldik. Burada yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. Bir tane tekli fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Köşeye tekrar batıyorum. Bir fıstık da buraya, ikisini birden şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Bakın her köşeye geldiğimizde bu işlemi tekrar ediyoruz. Diğer kısımlarda ikili, bir de şu orta kısma gelmeden önce buraya ve buraya batıyoruz. Bu ortayı atlayarak direkt karşıya geçiyoruz. O kısmı bir daha göstereceğim. Şimdi ikili olarak orta kısma gelene kadar ikili topluyoruz.
Bir tepe, bir karşı. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, bir tepeye, bir karşıya. Kapattım. Tekrar bir zincir. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bakın ortaya atlıyorum. Diğer karşıya geçiyorum. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın orta kısmı yine üçlü olarak toplamış olduk. Şimdi yine ikili devam ediyorum. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Ortalara gelince buradaki gibi üçlü topluyoruz. Şu kenar kısımlarında burada yaptığımız gibi arttırma işlemlerimizi yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını tamamladım. Dediğim gibi ortalarda üçlü topladım. Şu kenar kısımlarında da arttırma işlemi yaptım. Şimdi birleştirme kısmına geldik. Buraya tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini birden topladım. Bir zincir çektim. Şimdi buraya tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. Şuraya karşıya ilk yaptığım fıstığın tepesine de bir fıstık yapıyorum. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın hem birleştirme kısmını yaptık hem de köşe kısmında arttırma işlemimizi yaptık. Şimdi tekrar buraya tekli bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Yine ikili olarak topluyoruz. Köşe kısmına geldiğimiz zaman arttırma yapıyoruz. Orta kısımlarında da yine üçlü olarak topluyoruz. Yani bu sırada yaptığımızın aynısını bu sırada tekrar ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ikili toplayalım. Köşeye gelince yine arttırmamızı yapalım. Daha sonra şu orta kısma gelince de yine üçlü olarak topluyoruz. Bu ortaya batmıyoruz. Bakın şuradaki ortalar zaten belli çarpı gözüken. Bu orta kısımlarına batmıyoruz. Buraya buraya batarak üçlü topluyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızda yapalım. Toplamda ben de yaptıktan sonra size toplam sayısını vereceğim. Aralarda renk değişimi yapabilirsiniz. Bu şekilde burada yaptığımız gibi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Beyaz dilimlerimizi yaptıktan sonra iki sıra mor ipim, iki sıra beyaz ipim, bir sırada mor iple etrafını tamamladım. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Şuradaki boşluğu dolduracağız. Bunun için beyaz ipimle bir tane zincir çektim. Köşe kısmına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, bir karşıya. Bakın bu ortaya atlıyorum. Diğer fıstık tepesine şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi ikili olarak topluyorum. Köşe kısmına gelene kadar. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın tam köşeye geldim. Burada beyaz ipimi koparttım. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Yine mor ipimle şöyle bir tane zincir çektim. Köşeye yine aynı şekilde ikili topluyoruz. Beyaz ipimizle yaptığımız gibi bir tepeye tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, şöyle karşıya bir. Bakın orta kısma geldim. Ortaya atlıyorum. Diğer fıstık tepesine girdim. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, şöyle bir karşıya. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Burada yine ipimi koparttım. Şimdi beyaz ipimle yine devam ediyorum. Beyaz ipimle bir zincir çektim. Yine köşe kısmına sabitliyorum. Şöyle bir zincir çektim. Buraya yine tekli bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık.
Karşıya bir fıstık. Ortaya atlıyorum. Diğer karşıya giriyorum. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmındaydık. Çevirdim. Buraya tekli bir fıstık yapıyorum. Köşeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Bakın ortaya atlıyorum. Diğer fıstık tepesine battım. Buraya da bir fıstık yaptım. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde bütün köşeleri arkadaşlar bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra etrafını ben şöyle kenar oyasıyla geçtim. Sizler de istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Şurada ipim, burayı tamamlayayım. Şimdi fıstık şöyle arasına girdikten sonra buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye battım. Kapattım. dört zincir tepeye sabitledim. üç zincir çektim, başını aldım. Diğer sıradaki fıstık arasına giriyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. üç, dört zincir çektim, tepeye battım, kapattım. Tekrar dört zincir tepeye battım. üç zincir çektim. Diğer fıstık arasına girdim. Kapattım. dört zincir çektim, tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir, tekrar aynı yere sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar şu köşe kısmına gelene kadar yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle köşe kısmına kadar geldik. Şimdi buraya da köşeyi de batıyorum. Buraya da bir fıstık.
Kapattım. dört zincir çektim. Tepeye sabitledim. Tekrar düğüm oldu burada, bir dakika. Tekrar dört zincir tepeye sabitledim. iki zincir çekiyorum. Köşe kısmındayız. iki zincir çektim. Aynı köşe kısmına bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. dört zincir çektim. Tepeye sabitledim. Tekrar dört zincir tepeye sabitledim. üç zincir çekiyorum. Bakın köşede iki tane yaptım. üç zincir çekiyorum. Sıradaki fıstık arasına girdim. Yine aynı şekilde fıstık yaptım. dört zincir çektim. Tepeye <clears throat> sabitledim. Tekrar dört zincir tepeye sabitledim. Arada üç zincir. Diğer fıstık arasına gireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Sadece köşe kısımlarına gelince bakın şu şekilde iki tane aynı yere fıstık yaparak devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.